Canım çok sıkıldı. Ne yapsam bilmiyorum. Film mi izlesem acaba? İşte Hızlı ve Öfkeli'nin serisine tekrardan başlayayım. İşte tamam. Alo.
Kanka iyi misin?
Kanka ne oldu?
Kanka evden ses geliyordu da.
Tamam kanka, ben halledeceğim. Ne oluyor ya? Aman Allah'ım, bu ne? Gözlerime inanamıyorum. Bu ne? Bu video ne ya? Benle dalga geçiyorlar. Öyle bir şey olamaz. Bu sesler ne? Bu sesler ne? Allah Allah. Bu sesler ne? Ne oluyor? Bu kim?
Kanka benim, ne oldu?
Ha kanka, sen miydin?
Kanka tık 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 sesler geliyor.
İyi tamam kanka, halledeceğim. İyi akşamlar. Görüşürüz.
Sana da.
Ne oluyor ya? Arkamdaki kimdi? O kimdi? Bu nasıl bir geceydi? Filmi kapatayım bari.